Evet arkadaşlar, hatırlarsanız bir önceki bölümde Badire'yi. Ee, ben şimdi şöyle yapıyorum. Dünya seed'i girdim. Oyunun adını vesairesini ayarladım. Oluştur diyorum. Dün ge- geçenki videoyu hatırlatayım. Ekleme yapayım yani. Ben üç dört gündür uğraşıyorum. Ee, şeyle hani programlarla şeyde yapıyorum. Ee, silinmiş dosya var mı diye ücretsiz hani veri kurtarma programlarıyla bakıyorum. Hepsi aynı boyutta çıkıyor bu arada. Hepsiyle denediğimde de giremedim ücretsizlerden. Ama niye öyle bir şey oldu onu anlamış değilim hala. Şimdi şöyle yapacağım. Direkt sizin gözünüzün önünde. Hileler açık. Bir saniye geliyorum. Evet, geri geldim. Şimdi şöyle yapacağım. Bir dakika. Şeyim gitmiş. Onu getiririm ben bir sonraki şeyde. Çık gir yapmam lazım. Game mode Creative. Ee, dünya yüklenmediği için yüklenene kadar kasacaktır. Şey yapacağım. Eşyalarımızı da alacağım bu arada, bilginiz olsun. Ee, tüm eşyalarımızı. Sadece ilk bir temelini şöyle sonlandırmadan al, atalım. Burada benim yapabileceğim bir şey yok. Siz de gördünüz yani. Oyun dosyaları duruyor. Niye silindiğini zerre bir şey anlamış değilken oyuna giremiyorum yani. Bilerek zaten düz alan seçtim ki bir daha şeyle uğraşmayalım diye. Ee, siz söyleyin. Fazla düzleştirmeyle uğraşmayız en azından burada diye düşünüyorum. Altı üstü üç dört şey düzelteceğiz. Onun da hızlıca olur zaten. Şöyle şuraya kadar açayım.
Şu suyu şuraya vesaire kapatırız, o ayrı bir şey. Ev şuraya doğru yap yapacağız. Girişi şuradan olur. Hatırladığım kadarıyla şöyleydi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir saniye şurayı dolduralım bir. Tam da şuralara bir şey denk gelecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir blok tutturamamışız. Şurası. Şu etraf düzenlemesini sonra yaparız. Şu... Ha, bir de şey de alacağım ya, özür dilerim size. Bir önceki bölümde söyledim mi hatırlamıyorum. Bizim şeker kamışı farmını da alacağım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. İlk başta hatları belirleyeceğim. Fazla mı kırdık? Evet.
Bunu anlamadım ben de. Bir şey demek istemiyorum şu şeyin gitme muhabbetine. Save dosyasında niye sıkıntı olur onu da anlamış değilim durup dururken. Bir şey yaptığım da yok yani. Ne format attım, sadece güncelleme yaptım. Güncelleme sonrasında da bir haftadır bir haftada altı yedi kere de girdim yani oyuna. Belki daha fazla girmişimdir o hafta içerisinde. Hani sayısını bilmiyorum. Girdim de yani. Güncelleme sonrası yani bir şey de demeyeyim artık. Aklıma geldikçe üzül, sinirden üzülüyorum. Hem sinirleniyorum hem yani o kadar emek vardı, ona da üzülüyorum yani. Ee, devamını hızlandırılmış bir şekilde ben size göstereyim arkadaşlar. Daha da tutmayayım.
Arkadaşlar ben bu bölümü burada sonlandırayım. Bir sonraki bölümde devam ederiz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.